Teşekkür ederim Sayın Başkan. on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yaşanan Düzce depreminin üzerinden yirmi iki yıl geçmiş olmasına rağmen acısı hala yüreğimizde ilk günkü gibi durmaktadır. yedi nokta iki şiddetinde yaşanan deprem sonucunda Düzce genelinde yedi yüz on vatandaşımız hayatını kaybetmiş, altı yüz kırk dört bina, on altı bin altı yüz altmış konut, üç bin sekiz yüz elli iş yeri yıkılmış ve ağır hasar almıştır. Marmara depreminin seksen yedi gün sonrasında yaşanan deprem, o dönemde ilçe olan Düzce ve çevresinde ağır tahribata neden olmasına rağmen devletimizin ve milletimizin el ele vermesi sonucunda enkazlar hızla kaldırılmış, insanlarımız devletimiz tarafından önce prefabrik konutlara ardından da bir, bir buçuk yıl içerisinde tamamlanan kalıcı konutlara yerleştirilmiştir. on iki Kasım depreminin yıl dönümünde depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakın